Ding dong, sınavlarımı getirdim öğrenciler.
Ay zil çaldı ya, ne çabuk zil çaldı. Aynen ya.
Geçin yerlerinize, sınav yapacağım.
Hocam daha okulun ilk günü.
İsterim her şey yaparım, sessiz ol.
Çattık buna da ya, babama söyleyeyim de e, hoca değiştirsin. İnşallah zor değildi ya.
Al.
İnşallah.
Ko kopya çekeni öldürürüm.
Hocam bir dakika şunu kaldırayım. Heh. Bir de neyse ya, çattık buna da ya. Ama hocam işte sınavlaya çalışmadık ki.
Kolay zaten, kolay. Yaparsınız.
Nasıl kolay ya, kolay sınav mı oluyor hocam?
Kolay sınav olur işte.
Neyse ya, neyse.
Birinci, birinci sınıf matematik öğrenci bile yapar. Hadi yapın. Bak, kopya çekeni konuşan cezaevine göndereyim. Anladınız mı?
Hocam ne cezaevi hocam?
Konuşma.
Biz daha beşinci sınıfız.
Konuşma seni. Cezaevinde de okul var. Orada da okursun.
Ne alaka?
Hadi. Bak. Kopya çekeni soru soran bana ce disipline yollayın.
Neyse. Hocam ne disiplini ya?
Evet, disipline yollayın.
Neyse. Babama söyleyeyim de bu hoca değiştirsin.
Son on dakikanız.
Hocam ne ya? Hocam daha birinci sınıftaydım ben ya. He sen birinci sınıf mıydın? Ben bitirdim bile.
Konuşma.
Tamam hocam, konuşmuyoruz zaten.
Ben duyuyorum ama.
Tamam hocam, bir şey demedik.
Bakayım nasıl yapıyorlar. Bu soru doğru mu sence?
Ne bileyim hocam. Sonuçta siz hocasınız yani. Sizin bilmeniz.
Ben, ben öyle mi yaptım okulda?
Hocam okulun ilk günü daha kitaplar dağıtılmamış.
Sus! Kes!
Ama daha kitaplar dağıtılmadı.
Kes!
Konular verilmedi. Nasıl yani?
Verildi, ben size yolladım gruba.
Hocam daha okulun ilk günü ya. Abartmayın siz de ya. Hoca ya annem şey.
Bak konuşma.
Hocam bir şey demedim ya. Ne içiyorum ben Allah Allah. Pardon kanka yanlışlıkla. Tamam çok
Son yirmi saniyeniz.
Ne hocam?
on dokuz, on sekiz, sus!
Hocam yirmi hocam yirmi saniyede duyacağım neydi sizi?
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Neyse ya, aman boş ver.
Sınav elleriniz yukarıda, kollarınız aşağıda olsun.
Tövbe hocam ne diyorsunuz ya?
Sınavlarınızı verin bakayım.
Var ya hocam.
Masaya koyun sınavlarınızı. Masaya koyun. Heh, böyle akıllı olun.
Hocam ne diyorsun?
Kes!
Hocam ya çattık size de. Ailemize şikayet edeceğiz. Şu
Şikayet edin, bana ne? Sınıfa okula gelmeseydiniz.
hocam ailemizi zoruyla geliyoruz zaten okula. Kanka ya ikinci soruyu ne yaptın? Bana mı diyorsun?
Konuşmayın.
Yok dedeme diyorum. Kime diyeceğim daha?
Bağırmayın. O, ho, sınıfta hoca var. Ya doğru mu yaptınız, yanlış mı?
Hocam bağırmıyoruz. Bizim konuşmamız öyle.
Bari sınavlarımı e, ce, sınavlarınızı yap, cevaplayın da.
Ya uf kanka hoca çok zor sordu ya. Sanki birinci matematik. Merhaba. Merhaba.
Şeylerinizi okudum. Şimdi en yükseğinizi okuyacağım.
Ay ben aldım. Kesin deme en yüksek notu. Kesin ben almışım.
Okuyorum.
Okuyun hocam.
Berya doksan dokuz puan aldı.
Hocam bu puanı nereden kırdınız?
Ama bir soru yanlış yaptınız. Yani yanlış yaptın.
Tüh be üzüldüm.
En düşüğü söylüyorum.
Kim aldı acaba? Kesin ben anlamışım.
Sude.
Ben, ben, ben mi? Hocam kaç aldım?
<laughs> Beş.
Hocam doksan.
Bak soruların sorularına bak.
Ne?
Koskocaman beş almışsın kızım. Neye baksın?
Hocam! Hocam! Diğer doksan beş puanım nerede?
otuz beş alanı söylüyorum. Üç, iki, bir. Berkecan aldı otuz beş puanı.
Hocam ben mi?
Al bak.
Hocam! <laughs> Hocam bu ne ya?
Bak sorularına.
Hocam, tamam hocam.
Düzgün yapar, yaparsaydın
Ay
aynı aynı Beyya gibi alırdın. Çok çalışkan o.
hocam çalışkanlığıyla ne alakası var?
Kes! Ben sana cevap vereyim mi?
Tamam. Tamam hocam ya. <laughs>
Tamam.
Bu da su aldı. Ay. Ay. Bunu koysana. Şimdi hangisini açıklasam? Tamam. beşi kırk beşi söylüyorum. Açıklıyorum.
Kim aldı acaba ya?
üç, iki, bir. Yine kırk beş puan aldı.
Hocam ben kırk beş puan nasıl alıyorum ya?
Aa, sınavlar, sınavlarına bak, sınavına bak. Çok kötü aldın, sınavına bak.
Hocam tamam.
Sınavına al. Bu, bu, bu ne?
Tamam ya.
Sınav bu ne? Bu sınavla kar, bu sınavla karne etkileyecek biliyorsunuz değil mi?
Tamam hocam ya. Ne?
Evet.
Ne? Hocam yapmayın.
Evet.
Hocam şaka değil mi?
Şaka değil kızım.
Hocam nasıl şaka değil?
Yarın da karne olacak.
Hocam bugün okulun ilk günü.
Evet.
Nasıl karne alıyoruz?
Kes.
Üç gün okul bitiyor mu yani?
Evet.
Oo, iyiymiş ha.
otuz beş alan, elli alanı açıklıyorum. Kemal aldı elli puanı.
Ben, ben.
Ama yüzüne gösterdim. Kapatayım mı? Kaydedeyim mi?
Tamam o zaman şop yaparsın benim yüzüme.
Tamam. Ay! Şimdi elli puanı alan Kemal aldı elli puanı.
Hocam ben niye elli puan alıyorum ya? Yani sınıfın en düşük puanını ben mi aldım?
Artık. Evet.
Evet. Ha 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 ha.
Gülmeyin.
Pardon hocam. <laughs> Hocamla babaya gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
<laughs> Oy. Ya ben nasıl beş alabiliyorum ya baba baba babişim.
Şimdi şimdi seninkisini okuyacağım sayılı.
Hocam benim adım Tayfun.
Söylüyorum, yetmiş yedi almışsın kızım.
Aa hocam ben mi?
Evet.
Aa, ben hocam o kız değil ki o erkek.
Hadi abla video hadi. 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 Ama video.
Ee, hocam ama.
Abla sağdaki. Gel.
Aa hocam hangisi bu mu?
Evet.
Neyse en azından teşekkür aldım o değildi.
Bir puanla yırttın ama.
Neyse o değildi hocam.
Sıradakini okuyorum.
Okuyun hocam.
Hakan gel.
Geleyim. Teşekkür. Teşekkür aldım iyiydi. Tam bitti.
Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum.
Diğer videoya görüşürüz. Hadi.
Aa ne güzel yetmiş yedi almışım. Ama hocam siz bana sayılı demiştiniz ya. Bu ne haksızlık.
Yo, ben seninkisini okumadım ki, ben bunu bu bununkisini okudum. Ben sana demedim ki. Geç ona.
Ya.
Şimdi başkasını okuyayım bari.
Neyse. Hocam tık tık tık.
Efendim.
Hocam geldim.
Geçebilirsin.
Tamam.
Bari başkasını okuyayım. Okuyorsun kızım.
Kaç?
seksen beş almışsın.
Yuppi! İkinciyim. Hocam benim, benim okulun birincisi olmam gerekiyordu. Yalnız bunda hata var.
Yo.
Simülasyon hatası, haksızlık.
Şimdi sınavların sınavlarımı okudukları